Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size ağaçlarımı falan tanıtacağım. İlk ağacımız erik. Erik böyle bir şeyleri var. Bu yaprakların hepsi erike dönüşecek. Şöyle göstereyim, acayip çok var. Şuralar dolu dolu bakın. Bunlar kırmızı erik, bu yüzden bu nedenle yani çok acı ve ekşiler. Hemen diğer ağacımıza geçiyorum. Bu ağacımız da şeftali ağacı. Ay şeftali diyorum ya. <laughs> Kafam karıştı. Bu ağacın eskiden bu yerinde şeftali ağacı vardı. Şeftali ağacım çürüdü. Yanlış meyve, yani yanlış ilaçları verdik. Bu nedenle öldü. Biz de yerine süs ağacı ektik. Hemen diğerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu da oya ağacı. Oya ağacı, bu ağaç dünyada çok bilinen ve en güzel ağaçlardan bir tanesidir. Ve bu ağaç çok mu tatlı açıyor. Böyle mor pembe açıyor ama daha çok mor açıyor. Renkleri var ve yaz ayları buralarda çekirge aileleri dolaşıyor bu ağaçta. Hemen diğer ağacımıza geçiyorum. Ve diğer ağacımız da vişne ağacı. Vişne ağacı işte böyle çok güzel olan ağaçlar türünden bilirsiniz. Kimler vişneyi seviyor hemen yorumlara yazsın. Bakın böyle kuşlar falan ekledik. Böyle gördüğünüz. Böyle nazar boncuğu ekledik. Ve şuradaki minik köpekleri göstermeden duramam. Ay, çok tatlı heykeller. Şimdi diğer maceraya geçiyoruz. Ve arkadaşlar diğeri de benim ektiğim çiçekler. Bunu ekene daha dört gün mü ne oldu? Şöyle çiçekleri var. Gördüğünüz bütün şeyler çiçek. Şunlar da süs diyeyim. Hemen diğerine geçiyoruz. Diğeri de benim ağacım. Şuradaki ile şuradaki gösterdiğim ağaç. Yani çiçekler diyeyim. Birisi ağaç, birisi çiçek. Acayip ben. Yani acayip çok güzel açıyor. Bu yani gördüğünüz üzere buralar turuncu. Öldü diyebilirsiniz ama şöyle göstereyim. Bakın içi canlı. Çünkü bakın şu altı yeşil, şu üstü yeşil. Buradan gelecek, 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 buraya gelecek. Ve bu yazın yani yüzde yüz diyeyim. Bu ağaç yani şuralara kadar gelecek diyeyim. Çünkü ben en son baktığımda burada bir demir vardı ve daha çok küçüktü. Biz yani dört gün olmadan geldik buraya, baktık ki kocaman olmuş. Şimdi diğer ağacımıza geçiyoruz. Diğer ağacımız vişne. Bu vişne o kadar çok güzel ki arkadaşlar. Yani vişne diyorum. Elmaya aklıma ikide bir de vişne takılıyor. Dedim size, bizim aile vişneyi çok sever. Bu yüzden aklıma ikide bir de vişne takılıyor ama bu elma ağacı. Şöyle göstereyim.
Yeşil elmamı, kırmızı elmamı hiç bilmiyoruz. Şöyle süsler koyduk. Şöyle de çiçekleri var, göstereyim. Şimdi diğer maceraya geçmeye hazır mısınız? Ve evet arkadaşlar, bu da ıhlamur ağacı. Şöyle. Bu yaprakların hepsi ıhlamura dönüşecek. Şöyle bakın, şuralarda bir sürü çiçek, ağaç var. Ihlamur ağacı diyeyim yani. Bu ailecek herkesin ağacı. Ve ıhlamur ağaçlarının arasına karışıyoruz. Ve ıhlamur ormanından nar ağacına. Nar ağacı, bu nar ağacı. Bu, bu şeylerde, bu aylarda falan bize çok veriyor. Kış ayları çok iyi. Arkada inek sesi duyabilirsiniz. Burada yakında inek çiftlikleri var. Şöyle bir ağaç. Şöyle göstereyim. Nar çıkar çıkmaz zaman paylaşacağım. Görürsünüz ki şuraları hep her ağacın beyaz. Onlar sülük gibi şeylerin gelmesine, yani ağaçların zarar vermesine, yani verme, ya işte vermemesine yarıyor. Böyle bir ağacımız ve bundan süs ağaçlarına geçiyoruz. Ve süs ağaçlarımız, annem bunları çok seviyor. Ve dedim ya size, burası köy hayatı dedim. Evde bile salyangoz var yani. Nasıl desem her yer böcekle dolu. Ama ben hiç korkmuyorum. Evet, burası da çilek yeri. Çilek. Burası benim çilek bahçem. Buradakileri bakın. Bunlar da güzel yeşil çileklerin tadı ama yani şunlardaki bütün çiçekler şeye dönüşecek. Neydi çileklere? Çiçeklerin hepsi çileklere. Burada böyle işte nasıl diyeyim? Böyle şeylerimiz var. Böyle patlıcan, domates gibi, burası çok dolu yerlerde. Ama artık olmadı ve burada nane gibi şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi. Naneler çok güzel. Ve şuradakiler de nane. Hemen nanelerden maydanozlara. Nanelerden maydanozlara geçtik arkadaşlar. Şöyle maydanozlarımız var. Oh, çok güzel kokuyor. Ve buradan da halamın bahçesine bağlanıyor. Bu da şey, neydi? Bu da erik. Burası da halamın bahçesi arkadaşlar. Biz halamlarla aynı, yani aynı bir şeylerde yaşıyoruz. Yani halamın oğlu bayağı bir çilek ekti. Bizimkisi tutmadı diye ondan birazcık aldık. Burası da patlıcan karışımsı şeylerden. Burada da ağaç var ve kuzenim buraya bir, bir şey ekti. Ve şurada gördüğünüz üzere minik bir fidan gibi bir şey var. Şurada bakın.
Öyle bir şey, ceviz gibi şeyler ektim. Demiştim. Gene salyangoz. Vallahi delireceğim. Kuzenim <laughs> kuzenim yapmış bunları. Komşularımız taşındı. Burası da depo. Burası çim biçme makineleri falan lay lay lom şeyler. Ve burada da süs ağaçları. Arkadaşlar bunu da kuzenim büyütmüş. Şöyle göstereyim. Burada da büyük olan kuzenlerimin, halamlarının ailesinin bir ağacı var. Hatırlamıyorum. Söğüttü. Aynen söğüt. Bunun altında piknik yapıyorlar. Amanın böcek gördüm arkadaşlar. Ay, neyse. Bizden bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.